Yemek Masası'nda herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Alperen Şengün hakkında konuşacağız. Ee, zaten size söylemiştik Alperen Şengün hakkında özel bir video çekeceğiz diye. Aslında yeni bir haber geldi. Instagram hesabından bir tane post paylaştı baba. Ailesine, bugüne kadar emeği geçen herkese ve e, en büyük bence açıklaması olan N B A'de sabırsızlıkla oynamayı bekliyorum gibi, gibi bir şey söyledi baba. Ya ben çok mutlu oldum N B A'de çünkü oynayacağını duyunca ben de gitmesini istiyordum seni. Sen bu bunu bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ben de sevindim. Ee, sevindirici bir haber. Yani onun da istekli olması sevindirici bir haber bu arada. Zaten draft sıralamasında e, yükselmeye başlamıştı.
on dördüncü sırada. Hı hı.
Şu an kaçıncı sıradaydı?
on dördüncü sırada baba.
on dördüncü sıradaydı, evet. Aa, ama bu hangi verilere göre on dördüncü sırada?
E, E S P N verilerine göre baba e, zaten tutturuyorlar. E S P N tutturuyor çünkü en iyi bu işin e, ehli onlar diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
E, yani baba sence baba ben şunu sorayım sana.
Hı hı.
Sence bu sene Euroleague tecrübesi görmeli mi? Çünkü çoğu kişi bunu soruyor. Seneye Euroleague tecrübesi görsün ondan sonra N B A'ye gitsin.
Hı hı.
N B A zor arena, orada gelişemez eğer Euroleague tecrübesi görmezse diyorlardı.
Em, Ya ben aynı fikirde değilim açıkçası. Yani e, bir potansiyel var sonuçta. Bu potansiyelini e, herkesin de e, bu tip e, fırsatları olmuyor.
Evet.
Yani hatta çoğu oyuncu e, genç takımda veya işte alt liglerde, altyapıdan sonra çok şey beklenirken A takımda bile bir şeyler bulamayabiliyor. Ee, Alperen çok genç yaşta şu an zaten A takımda da milli takımda da e, başarılı işler yapmaya başladı. Bu çıkışını e, ha Euroleague'de değerlendirmiş, ha N B A'de değerlendirmiş, çok bence bir fark yok.
Evet.
Hatta N B A olması e, kariyer açısından çok ciddi bir çıkış yakalatabilir ona.
Evet. Evet.
İkisi de risk. Yani yarın ne olacağı belli değil kimsenin. E, ve bu kararında e, belirleyici olacak tek konu şu olabilir bence. E, süre alabileceğim mi? Yani e, Efes te, yani Türkiye'de kaldığını düşünelim.
Evet.
Efes ve Fener oynuyor. Euroleague'de ona süre verecek mi? Çünkü çok Amerikalı var zaten Türkiye'de.
Evet.
Şimdi bakıyorum ben hani e, tamamen yabancı ile oynuyoruz. Burada süre almama ihtimali olabilir. N B A'de de olabilir bu.
Hı hı.
Burada en önemli kriter e, süre alma konusu. Yani liglerde tabii ki süre alacaktır. Hani Türkiye'de kalırsa Efes oynasa Euroleague'de süre alması için orada kendi gösterebileceği bir platform da var. Hani şey, e, B S'de çıkar.
Evet.
E, lig boyunca güzel işler yaparsa e, atıyorum Ergin Ataman onu e, daha çok süre verebilir. N B A'de böyle bir şansı var mı? Yok normalde. Yani norm-, her fırsatı iyi değerlendirmesi gerekiyor.
Evet.
E, ama Alperen'in fiziksel özelliklerini, yeteneğini, e, istekliliğine göre değerlendirirsem bir tek yani zaafları var mı? Var. Yani Alperen açısından bir kere en büyük avantajı yaşı.
Evet, şutu.
Çok genç. O büyük bir avantaj. Yani bu yaşta e, ilk turdan draft edilirse gerçekten de önemli e, olabilir.
Evet. Aslında artık on dokuz yaş şey olmaya başladı. on dokuz yaşında draft edilmen lazım. Yoksa yaşlı gibi kalırsın dediler draft şeyinde.
Evet.
Aslında öyle bir şey yok. Ama artık kriter gibi olmaya başladı on dokuz yaşında draft olmak. Ama Alperen daha on sekiz on yani son anda draft oluyor gibi. yirmi dokuz Temmuz'da draftlar baba.
Anladım.
Ee, Alperen baba Temmuz doğumlu.
Temmuz'da, yani Temmuz'da olması önemli. Şu açıdan önemli.
Evet.
Ee, ya Temmuz hatta Ağustos gibi.
Haziran'da olsaydı baba mesela.
yirmi dokuz Temmuz Ağustos artık.
Hı.
Ee, biliyorsun şey var. Bir önceki videoda da bahsetmiştik. Ee,
Ee, olimpiyatlar var baba. Olimpiyat elemeleri var.
olimpiyat elemeleri var. Olimpiyat elemelerinde de Alperen e, orada kendini göstermeli.
Evet. Kendini çok öne koyarsa burada on dörtte değil onda görürüz.
Hı hı. İki yerde şu an e, drafttaki seviyesini yükseltebilir. Bir tanesi bu Türkiye Playoff maçları serisinde Beşiktaş'ta. Diğeri de olimpiyatlar, yani Temmuz, Ağustos'ta olacağını düşünürsek draftların e, son listesinin çıkmasını.
Hı hı.
E, ne oluyor? İşte şey, olimpiyat elemeleri bitiyor. Olimpiyat elemelerinde başarılı bir e, performans sergilerse draft listesinde yukarıdan seçilecektir.
Evet.
Ha, draft listesinden yukarıdan seçilmesinin ne gibi bir avantajı var? İlk turdan bir kere seçilmesinin ne avantajı var?
Şöyle baba. Ee, şöyle baba daha fazla süre alacak.
Hı hı.
Artı e, yani önemi artıyor N B A'de. Diyelim baba on dördüncü sıradan seçilmişsin.
Hı hı.
Türksün.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda pivotsun ya, o zaten değerin var senin. Çünkü bu draftta o pivotlar az. Ee, ondan dolayı baba evet.
Evet, bu şimdi bu liste doğruysa ilk on beşte iki tane var.
Evet. İki tane pivot var.
İki tane var.
Ee, Evan Mobley ile Alperen var.
Bir ikinci sıradan Evan Mobley. Evet.
Ee, bu sırada Alperen de kendini artık pivottan bence çıkarması lazım. Ee, bu acil gerekli çünkü o iki sıfır sekiz boyu. Aynı zamanda e, o kadar güçlü değil ama gücünü yine şey yapar. E, dış, dış atışlarını geliştirmesi lazım Alperen'in onun dışında.
Evet, dış atışlarına, yani zaaflarına girecek olursak, yani kendi geliştirmesi gereken konulardan en önemlisi bence de e, şutları. Şutlarını ciddi bir düşüklük var yani şutlarda.
Ya
Özellikle üç sayılık atışlarda yüzde yirmi iki.
ama baba daha kötüsü yirmi bir şut denemiş. Aslında her atmadığın şutu baba kaçırmış olursun.
Hı hı.
Öyle bir şey vardır.
Evet, yani son yirmi dokuz maçta da yirmi bir şutta dört isabet buluyor.
Denememiş baba. Aslında bunun şeyle de alakası var baba. Ee, Beşiktaş baba kısa odaklı bir oyun. Mesela Blackman var baba. O deniyor Alperen yerine şutları.
Evet.
Ee, Alperen bence geliştirecektir şutlarını. Ee, evet.
Geliştirmesi şart. Şöyle şart. Ee, N B A artık pozisyondan bağımsız herkesin şut atabilmesini gerektiren bir yer oldu.
Evet.
Çünkü e, çok hızlı basketbol oynuyorlar. E, Çok fazla yer değiştiriyorlar. Uzunlar üçlük atabiliyorlar.
Evet.
E, herkes tehdit artık şeyde N B A'de. E, tek yönlü bir oyuncu savunması da kolay. Yani bu adam sadece içeriden oynayabiliyor dediğinde bu sefer ha, Alperen atamıyor diye onun savunması içeride bekler.
O zaman double'a gelirsin içeride.
Takıma dezavantaj yaşatır. O yüzden tehdit olması için, her yönlü tehdit olması için Alperen'in de üçlüğünün N B A'de oynayacak Alperen için söylüyorum.
Evet.
Üçlüğünün güçlenmesi, yani daha iyi yüzdelere sahip olması lazım.
Çok.
Forvet atışlarında geçmişte zaafları vardı. Onu geliştirdi diye biliyorum. Ama orta mesafe maç içerisinde şutlarında yine geliştirilmesi gereken konular içerisinde.
Ee, e, baba ben sana şöyle bir şey diyeceğim. Ee, Euroleague'de baba hani böyle gitmesi gerektiğini söylüyorlar ya. Aslında o bu bunun temeli baba Nikola Jokic, e, Marc Gasol, Pau Gasol, e, Mehmet Okur, Hidayet Türkoğlu'nu da belki sayabiliriz. Bunlara dayanıyor baba. Çünkü baba o oyuncular e, Euroleague'de bir yıl kaldılar. Baktılar ben gelişiyorum, N B A'ye gideyim dediler. Yani mantık bunun gibiydi. Yani buna benzer bir mantık vardı.
Evet.
Ama baba aradaki farkı unutuyorlar. Ee, burada baba e, e, oraya tecrübe kazanmak için değil, gelişmek için gittiler Euroleague'e. Şimdi baba Alperen zaten gelişim, gelişimini N B A'de yapabilir. Şu an öyle bir ortam var N B A'de.
Ya Alperen'in şanssızlığı biraz şey. E, şimdi Efes'in altyapısından çıksaydı e, ve A takıma geçseydi zaten Euroleague takımında olacaktı.
Evet.
Tamam mı? Hani evet, şey gibi Doncic gibi mesela Real Madrid altyapısından çıkmış, işte Real Madrid'in zaten e, şeyde e, Euroleague'deki bir takım var.
Ama oynatılmayacaktı bence o kadar fazla. Evet.
Orada rahatlıkla yer değiştirmeden orada Euroleague tecrübesi de kazanmış oldu.
Evet.
E, şimdi burada Alperen'in Euroleague tecrübesi kazanması için Euroleague takımlarına geçmesi gerekiyor birincisi.
Evet.
E, çünkü şu an Türkiye'de A lisansı olan iki tane kulüpten iki tane kulüp Efes bir tane Fenerbahçe.
Hmm,
<clears throat> E, ilk önce bu takımlardan biri eğer şeyde olmak istiyorsa, Avrupa'dan bir takıma gidecekse yine bir transfer gerekiyor. Burada bir şey olacak.
Evet.
Ortam değişikliği, hem ortam bir yıl kaybı N B A açısından bir yıl kaybı olacak ama bir ortam değişikliğine gitmesi şart olacak.
Bir yıl kaybı olacak. Evet.
Bir ortam değiştirecekse <laughs> bence N B A'yi tercih etmesi bence e,
Ve evet. Sen sezon başında ona dair açıklamaları şöyleydi baba. Diyordu ki ben e, bu yıl ilk on beş arasından seçileceğimi ilk beş arasından bir dahaki yıl seçilirim diyordu.
hı hı.
Ama o, o görüşünü değiştirdi. Zaten bunu da burada da gördük. E, bence çok doğru yaptı.
Ya şimdi ilk konuda seçilmesi, ondan sonraki e, birinci turda seçilmesi gibi konular şeyi etkiliyor aynı zamanda süre alma ve E, pazar şansı da var tabii o durumlarda.
Hı hı.
Ama daha çok maddi tarafı da etkiliyor. Yani ilk ondakiler bildiğim kadarıyla dört milyon dolar civarında senelik anlaşmalar yapabiliyorlar.
Evet.
E, Alperen, tabii Alperen'in hem o tarafı da biraz hani maddi tarafını da e, arttırması için bu önünde Temmuz'a kadar olan dönemde iyi bir çıkış daha yapması lazım.
Daha fazlasını da yapabiliyorlar bunu.
E, o sıralamayı yükseltmek için, draft sıralamasındaki yerini yükseltmek için.
Evet.
E, ama Alperen gerçekten de başarılı bir oyuncu. E, Türkiye milli takımında özellikle çok ihtiyacımız vardı bir uzuna.
Evet.
E, ve onun o açığımızı kapattı. E, arkadaşları işte şey Banvit'teki gelen arkadaşları Furkan ve Şehmuz.
Evet. Ya oraya da değinelim bence.
Değinelim. Banvit çok özel bir kulüptü. Çok sevdiğim bir kulüptü.
E, sonra Teksüt'e geçti.
Evet, yani Teksüt oldu kulüp.
Oldu.
E, Teksüt'te e, kapatınca Beşiktaş'a geçtiler.
Sonrasında şey oldu.
Banvit'e Banvit'e bir şöyle bir parantez açayım ben. Ee, şimdi Türkiye'de genç oyuncular, yetenekli oyunculara e, çok fazla antrenman yaptırman gerekiyor. Çok fazla çalışmaları gerekiyor. Bu ortamı yaratmak gerekiyor.
Evet.
Banvit bu ortamı yaratan bir kulüptü. Yani nasıl yaratıyoruz? Bunu Efes Pilsen de yapıyordu ama şeye kadar, bu pandemiye kadar yapıyordu. Şu an kimse yapamıyor zaten. Ama Banvit e, Türkiye'nin her yerinden özellikle oyuncuları toplayıp o e, A takım maçı yaptıkları salonu biliyorsun. E, televizyondan seyrettiğimiz salon. O salonun e, arka tarafında aslında gittim dolaştım orayı. Yemekhanesi, yatakhanesi, işte e, jimnastik salonu, ağırlık salonu he, hepsi bir arada. Hatta Alperen dolaştırdı bize e, Menderes Hoca ile beraber.
<laughs>
E, şimdi o salonun içerisinde öyle bir şey yapmışlar ki evleri gibi olmuş. Yani e, akşam tabii tabii çok fazla antrenman yapma fırsatları var.
Basketbol oynamaya her zaman fırsatları var.
Artı e, şey evleri resmen. Gece hatta şey yapsalar e, canım sıkıldı basketbol oynayalım dese <laughs> çıkarlar salonu açarlar ışıklarını alırlar toplarını oynarlar.
<laughs>
O da hem de yanında şeyler de var. Antrenman salonları da var bu arada. Güzel antrenman salonları da var.
Evet.
Şut makineleri her şeyleri vardı. Şimdi böyle bir tesisin içerisinde on iki yaşında gelmiş Alperen oraya.
Evet.
on iki yaşından beri çalışma fırsatı bulmuş. Ee, tabii bir basketbolcu için bulunmayacak nimet.
Evet.
Bunun e, aslında birçok kulübün bu tip girişimleri olmalı. E, tabii bir maliyeti var, bir şeyi var. Bunun e, bütçe gerekiyor. E, bir de her yatırım yaptığın çocuk bir şey olacak diye bir şey de yok. Ama içinden Alperen gibiler <laughs> çıkma ihtimali de çok fazla.
Evet. Bu sırada Alperen gibi oyuncular var. Sadece e, böyle kulübe maddi anlamda yardım etmiyor. Aynı zamanda bu ülkeye de aslında yardım ediyor reklam açısından.
Tabii tabii. Tabii. Biz şu an yani
on sekiz yaşındaki Turkish player diyorlar.
Valla doksanlı yıllardan bu yana Türkiye'de önemli uzun oyuncu sayısı eskisi kadar fazla değil. Yani beklenti içine girdiğimiz, beklenti içerisine girdiğimiz oyuncular oldu.
iki bin ondan sonra diyebiliriz.
Yani özellikle genç milli takımda oynayan ve şey. Sonrasında bir yerlere gelemediklerini de gördük. Bu e, sıkıntının asıl nedeni bir başka konu yapalım istersen onu ama yabancı oyuncular, devşirme oyuncular diyebiliriz, tamam mı?
Evet.
Ee, burada süre bulamıyor çocuklar. Süre bulamadıklarında gerekli özgüven ve gelişimi sağlayamıyorlar. Ee, en önemli konu süre. Yani ne kadar süre verirsen o kadar kendi geliştirmesi gereken yönlerini fark eder çocuklar. Ee, A takım seviyesine çıktıktan sonra. Bizim e, başka bir konu, başka bir program konusu yapalım bence bu konuyu ama e, Banvit'i ben bugüne kadar yaptığı işlerden dolayı tebrik ederim. Gerçekten çok önemli Banvit ve Banvit Kırmızı'yı.
Evet.
Ee, şu anda Beşiktaş'ta
Sonra kapadı diye bütün emeklerini çöpe atmamak lazım cidden. Şey, öyle yapanlar var.
e, tabii o yani şimdi Türkiye'de iki tane şey var. Bir Banvit böyle bir girişimde, bir de futbolda da Altınordu var. <laughs> Aynı şekilde çalışan.
<laughs>
Biz böyle kulüplerin varlığının devam etmesini isteriz normalde. Artı e, artı sayısının da artması lazım. Yani sadece Banvit değil, Banvit'in yanında işte başka bir kulüplerin de aynı e, duyarlılıkta bulunması.
Evet.
İşte onların için resmen otel on iki yaşından işte kaç yaşına gelmiş, on yedi yaşına kadar belki orada beş yılını geçirdi. Çok ciddi bir süre. O süre öyle e, ailelerin de güvenerek gönderebileceği tesislerin varlığının olması lazım. Bu Avrupa'da da böyledir tahmin ediyorum.
Evet.
E, Türkiye'de böyle olması gerekir. Ama tabii bütçe konuları, para konuları nedeniyle artık
Eğer Alperen gibi e, oyuncular çıkartacaksak zaten böyle şeyler olmalı.
kesinlikle. E, Alperen için gerçekten çok mutlu oldum bugün duyduğuma bu haberi. Yani zaten tahmin ediyorduk ama kendisinin gerçekten de istekli bir şekilde e, karar vermiş bir şekilde e, pozisyon alması güzel.
Ee, baba ben istiyorsan yeni bir habere geçeceğim. Ee, bu da yeniydi ama şimdi o daha yeni, böyle çok sıcak bir gelişme olan. Ee, baba Alperen T B L'de y-, e, yılın oyuncusu seçildi. Yani M V P seçildi baba. Ve bunu Bryant Dunston'a karşı, Vasilije Micic'e karşı, Shane Larkin'e karşı, Bryant Dunston'a karşı da, karşı böyle bütün takımlara ka-, bütün oyuncularına karşı yaptı baba ve bu cidden büyük bir başarı baba.
Hmm. Ee, evet. Bu arada e, bu konuda da Alperen'i tebrik ederim. <laughs> Gerçekten güzel bir gelişme bu da.
Evet. <laughs> Hepinizi tebrik ederiz.
Ya bu sene Alperen'in senesi oldu olacak galiba. Ee, Şimdi bizim N B A'deki oyuncu sayımız da üçtü dört olacak. O da güzel bir, yani olursa tabii o da güzel bir gelişme olacak.
Evet.
Alperen M V P oldu. İnşallah e, playoff'larda da güzel geçirir e, şeyi.
Playoff'larda aşırı iyi bir Alperen'i izleyebiliriz baba.
E, evet, evet, evet. Şimdi Beşiktaş, <laughs> Beşiktaşlıyım bir taraftan da. E, futbolda öyleyim ama e, güzel bir performans gösterirse tabii Beşiktaş'ı da işin içine almış olacak. Şu an Fenerbahçe o konuyu da bence hani playoff serisi olarak çekelim.
Evet. Video çekeceğiz. Yani playoff için bir video çekeceğiz baba.
Evet.
Ee, değerlendirmesini yapıyor zaten.
Evet. İnşallah Alperen'in gönlünden geçen gibi olur her şey.
İnşallah, inşallah. Ee,
Türkiye adına da inşallah olumlu şeyler olur. Yani güzel şeyler yaşarız. Alperen'le ilgili güzel haberler duyarız. Güzel gelişmeler duyarız her zaman.
e, baba şöyle, e, ben yine bir drafta geçmek istiyorum.
Hı hı.
E, bu draftta e, neden on dördüncü sırada? Ben onu hemen bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Baba birincisi bu inanılmaz bir draft. Yani burada <laughs> nasıl böyle Jalen Green'ler, Evan Mobley'ler falan görüyoruz yani bunları. Ve e, bu draftın arasında baba bir milli gururumuz olması bizi cidden e, çok sevinçli duruma getiriyor.
Hı hı.
Aynı zamanda baba bir şey daha var. Bunu baba scout, ekip, scout ekipleri baba ölçemiyor Alperen'in yaptığını. Şey olarak. Mesela baba Jalen Green baba bir sayı atsa bu hızından dolayı içeri girdi ve attı diyebiliyor ama baba Alperen baba arkasını dönüyor. Mesela Jan Vesely var arkasında. Kendisinden çok daha güçlü. Kendisinden çok daha uzun, kolları uzun falan ama Alperen geçiyor sayıyı atıyor. Nasıl attı? Bilemiyorlar ki o ne Alperen o kadar hızlı, ne o kadar fazla zıplıyor. Anlayamıyorsun. Normalde oraya girip atamaması lazım Alperen'in ama atıyor.
Hı hı.
Ee, ondan dolayı o ölçemiyorlar ve baba bunun sonucu on dördüncü sırada. Aslında o ilk ona girebilir Alperen.
Anladım.
Ee,
Ee, yani Alperen daha önce de söylemiştim ben. Alperen çok özellikleri güzel bir oyuncu bence. Şey, e, bir kere timingi güzel bence. E, ayaklarını iyi kullanıyor. E, boyuna göre bir kıvrak yapısı var. Yani pota çemberin panyanın arkasından elini, belini e, güzel <laughs> kullanarak oraya ters turnike veya normal tabii esnek bir oyuncu.
evet. Çok esnek bir oyuncu.
E, işte eksilerini tamamlarsa o sıralamadaki yeri yükselecektir diye tahmin ediyorum.
Bence de baba çok yükselecektir. Aslında iyi bir sırada ama
Bence şutu etkendir. Yani on dördüncü sırada bir tek şut onu e, buralara getiriyor.
evet. Bir de dediğim olay var baba. Bir de şey yani draft zaten inanılmaz.
Evet, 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 evet.
Ee, baba ya <laughs> evet baba.
Peki ben sana bir soru sorayım. Ee, hangi takımda olmasını istersin Alperen'in? Hangi takıma draft edilmesini istersin?
Ee, baba ben şut atan bir Alperen'i düşünüyorum şu an, yani yazın çok şut çalışacaktır Alperen.
Hı hı.
Ben buna eminim.
Hı hı.
Ee, ve baba eğer ki aşırı o kadar şut çalışacaksa baba Boston Celtics mükemmel bir takım olur. Aslında çalışmayacaksa da mükemmel olur. Çalışmak zorunlu şu an. Ee, evet baba, Boston Celtics.
Boston diyorsun yani.
Çünkü baba bu sene çok fazla uzun sorunu yaşadılar.
Hı hı.
Ee, bu uzun sorunu baba e, yaşayacaklarını hiç düşünmüyordum. Çünkü baba üç tane uzunları vardı. Uzun fazlalıkları vardı bu eskiden. Ama şimdi üç uzunda da sorun yaşadılar.
Hı.
Bir uzuna kaldılar ve baba Alperen oraya var, e, bu çok güzel bir ilaç gibi gelir oraya. Ee,
Şey yani uzun sıkıntı çeken bir kulübe giderse tabii ki daha fazla süre de alır.
evet.
O da önemli.
Onun dışında baba kendisinin istediği takım baba Denver gibi takım oyunu oynayan takımlar. Ee, aslında N B A'deki çoğu takım takım oyunu oynuyor baba.
Hı hı.
Sadece bunu biz ön planda farklı bir şekilde görüyoruz. Onun dışında antrenmanlarına falan baktığımızda baba, e, sezon öncesi antrenmanları cidden baba aşırı fazla set yapıyorlar. Ve o bazen baba bizim set olarak görmediğimiz şeyleri set olduğunu görebiliyoruz. Mesela geçiş oyunlarında böyle rastgele pas veriyormuş gibi duruyorlar ya baba.
Hı hı.
Orada aslında bir set var ortada. Ama e, biz orada onu anlayamıyoruz çünkü o o kadar hızlı yapıyorlar. Orada o kadar hızlı bir oyun var ki Alperen'i de biz e, o hızlı oyunda görebilecek miyiz Boston'da gibi bir soru çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında onu da geliştirecektir Alperen. E, kesinlikle ben gelişeceğini düşünüyorum. Yani Alperen'in bu yolu çok açık. Ben Nikola Jokic diyorum. Geleceğin Nikola Jokic'i.
Nikola Jokic'e ben de çok benzetiyorum. Gerçi herkes öyle e, düşünüyor bence. Nikola Jokic'in yalnız şutu var.
Evet.
E, şutu iyi yani yüzdesi de iyi. E, Alperen de işte Nikola ikinci bir Nikola Jokic olabilir. E, bir tek onun eksikleri, Nikola Jokic'in de eksikleri var burada. Onun da e, ayrı konu ama e, inşallah Boston diyorsun sen. Bu arada hani istersen yorumlara seyreden kişiler de,
Evet. İnşa- yazarlar inşallah. Ee, siz de yazın ki biz de e, bu şey nasıl desem böyle görüşümüze yeni görüşler katalım.
evet. Sizin de düşünceleriniz önemli.
Ee, evet.
Hı.
Ee, bizce gitmeli. Siz de yazarsanız memnun oluruz. Ee, baba o zaman çok teşekkür ederim. Es- Eklemek istediğin bir şey varsa şimdi ekleyebilirsin.
Eklemek istediğim bir şey yok Arda'cığım. Ee, Alperen'i sezonun M V P'si olduğu için, yani playoff öncesi M V P olduğu için tebrik ederim.
Evet.
Aldığı kararda da inşallah en hayırlı şey olmasını dilerim onun açısından.
Evet.
Ee,
Ee, o zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
bay bay.
Bay bay.